Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. İyi hafta sonları. Kripto paraların genel bir analizini yapmak istiyorum. Sırayla başlayalım. Bitcoin'de ne var ne yok diye bir değerlendirme yapalım. Bitcoin grafiğine baktığımızda orta uzun vadeli, uzun vadeli arkadaşlar yükselişinin bir sindirmesini yaptığını görüyoruz. Bakın burada büyük bir formasyon oluşumu var. Şuradakine benzer bir yapı oluşturuyor. Buradaki yapı şu anda düşen hat içerisinde. Ancak bu düşen hattın kırılımı formasyonu yukarıya doğru bir bayrak formasyonuna çevirebilir. Böyle bir beklenti içerisindeyim. Burada dikkat edeceğimiz nokta özellikle destek hattının çok önemli olduğu. Yani şu kısım, şu kısa vadeli yükseliş hattı 38 binden geçiyor. 38 bin dolarların altı Bitcoin için tehlikeli. Şu anda süper trend desteği ise 35 binde. 35 binin kırılımı bu sefer düşen hattın tekrar uzun vadeli, bakın şu yükselen seviyede, yani şuradaki yatay, bakın aşağı doğru eğilimli üçgen formasyonunun kırılımı, buradaki sıkışık alanın kırılımı destek hattı olan 20 bine kadar piyasayı getirebilir. Ancak bunun için tabii çok negatif haberlerin oluşması gerekiyor. Görünürde yapının burada destek bularak şuna benzer önümüzdeki yıllarda buna benzer bir yapıyla karşılaşması beklenir. Genel seyir böyle. Benim daha önceden 20.000 analizim söz konusuydu. Bu bölgenin ziyaret edilmesini ikili tepe ve ondan sonra buraya kadar bir geri çekilme söz konusu olabileceği analizim vardı malumunuz. Ama onun öncesinde ben tekrar bir 50 binleri, eğer olacaksa bile 50 binleri görüp ondan sonra bir geri çekilme söz konusu olabilir ki kripto paralara olan talep, işte yasaların hazırlanması, dünya piyasalarının kripto paraları legal ve kullanılabilir ölçüye getirmesi ve talebin olması durumunda bu 20.000 senaryosu yerine yukarı senaryo daha makul, daha mantıklı gibi görünüyor. Formasyon buna müsait. O yüzden şuradaki destek hattının kırılıp kırılmadığı izlenmeli. Bu piyasaların çift yönlü de olduğu da unutulmamalı. Yani geri çekilmelerde ortalama yapmak yerine özellikle kaldıraçlı sistemlerde işlem yapan arkadaşlar ortalama yapmak yerine stop olmayı tercih etmesi çok daha sağlıklı olabilir. Şimdilik destek hattında olduğunu, 30.000 ile 40.000 arasında bir sıkışma, bir bant hareketi içerisinde olduğunu belirteyim. Şimdi Ethereum'a bakıldığında gördüğümüz şey, burada da aynı Bitcoin'in benzeri bir oluşum söz konusu. Benzer bir yapı içerisinde hareket ettiği ve gelebilecek Bitcoin ile beraber kripto paralara gelebilecek talebin bunda da yine 5000'li rakamları gösterecek olan bir fiyat hareketiyle karşılaşmasının muhtemel olduğu. Ancak destek hattının yani 2500'ün kırılması daha önce görmüş olduğu 2000'li seviyelere yakın noktalara gelmesine ve oranın kırılımı da Şu düşen hattın devamı mahiyetinde binli rakamlara kadar geri çekilmesine söz konusu olabilir. Şimdilik önemli bir destek hattında tutunduğunu ve burada piyasaların toparlanma çabası içerisinde olduğunu düşünüyorum. XRP'ye bir bakalım. XRP'de nasıl bir görüntü var? XRP diğer kripto paralardan farklı olarak kademeli olarak ciddi yükselişler kaydetmiş. Daha sonra ise o yükselişin sindirmesi mahiyetinde aşağı düşen bir açıyla, bir üçgen yapısıyla hareket ettiğini, bu bölgedeki yapının formasyonun tamamlanmasıyla beraber al yapısı zaten bu. Yüksek ihtimalle kırılımlarla beraber 1500 1.500'e 1.5'a doğru bir yönelim içerisinde olacağını söyleyebiliriz. Burada destek hattı da tabii yine takip edilmeli yakından. Şu anda günlükte süper trend direncini geçemedi. Süper trend direnci geçilirse 0.86 civarında bir direnci var. Geçilirse daha önce görmüş olduğu direnç noktası 1.40 hedef olarak karşımıza çıkar. Daha yukarıda ise tam burası 1.5 olarak hedeflenebilir. Daha yukarıdaki hedef ise 2 dolar olarak görünüyor. BCH'a bakalım. BCH'da ciddi bir değer kaybı söz konusu oldu. Önceki çıkışların sindirmesi olarak ama ciddi bir satışla karşılaştığını ve tabana oturduğunu görüyoruz. Yani şuradaki çıkışlar tamamen maalesef tabana kadar geldi. 1500 dolarları gördükten sonra şu anda bakın 300 dolara kadar geri çekildi. Tabii bu yatırımcı açısından ciddi bir kayıp ve her Bitcoin'in, kripto paraların zayıfladığında satış yedi ve düşüş trendi henüz bitmiş değil. Ama burada bir taban oluşturma 5 bölgesi ve daha sonra 600 rakamının sınanacağını söyleyebiliriz. Böyle bir değerlendirmede bulunabiliriz. Şimdilik tam düştüğü şu 4 noktasında taban oluşturuyor. Bu taban oluşturmadan sonra bu düşeni kırıp 400, 500 ve 600'ü hedefleyebilir. Böyle bir genel değerlendirme yapabiliriz. BNB'ye bir bakalım. BNB'de Bitcoin'in ve Ethereum'un yapısına benzer bir yapı var. Bayrak formasyonu oluşumu var. Bu kısımda özellikle dikkat edilmesinde fayda var. Aynı şekilde bu hattın kırılmaması gerekir. Bu hat kırılmazsa 600 noktası tekrar hedef olarak karşımıza çıkıyor ama hattın kırılması BNB'yi de zayıflatacaktır. LTC'ye baktığımızda LTC ciddi satış yiyenlerden ve düşeni henüz kırmayanlardan ve düşüş eğiliminin devam ettiği tahtalardan bir tanesi.
Şu anda destek hattına çekildi, tabana çekildi. Biraz daha aşağı gelme ihtimali söz konusu olabilir görüntü itibariyle. Ancak düşeni kırma çabası içerisinde ve ortalamalarına doğru değiyor. Yüksek ihtimalle bu ortalamasını ilk kıracak diye tahmin ediyorum. En azından şu süper trend noktası 1.21 oraya doğru bir yönelim içerisinde olabilir. Yani böyle bir güçlenme çabası var. Tabanda şu anda seyrediyor. Zaman zaman aşağılara da iğne bırakıyor. Tabii bu riski artırıyor. Buranın kırılması demek 80'lere ve hatta 60'lara kadar bir geri çekilmeyi beraberinde getirir. O yüzden stoplara dikkat etmekte fayda var. Bir diğerine baktığımızda bunda da yine Bitcoin'e benzer bir yapılanma var. Büyük ölçekte bir dalga yapısı söz konusu. Orta uzun vadede 50'li rakamların görülme isteği içerisinde olunacağını söyleyebiliriz. Bir taban oluşum süreci söz konusu ve bu yapı orta vadede karşımıza çıkıyor. Zamansal olarak bakacak olursak şu formasyonun, buradaki formasyon içerisinde tamamlanması ve belki de önümüzdeki yıllarda, yani çok da zaman geçmeden şu formasyonun benzeri bir formasyonla yukarı yönelim söz konusu olabilir. Bir diğerine bakalım. ADA kısaltılmışı. Bu coin'e baktığımızda düşüş eğiliminin devam ettiği görülüyor. Henüz taban formasyonu oluşmamış. Yani dip noktayı yoklamaya devam ediyor. Eğer ki bu şekilde devam edecek olursa daha aşağı noktalarda görülen 4 bölgesi şu kısım hedeflenebilir. Zayıf seyrini sürdürüyor. 3 dolarlı rakamlardan 1 dolara kadar, 3'te 1 fiyatlarına kadar geldi. Aslında buralarda tutunması, taban oluşturması ve yukarı atak yapması beklenir. Ancak bu tahtada yukarı bir eğilim sadece satış fırsatı olarak değerlendirilmiş ve zayıf seyir devam ediyor. Bu dikkatimizden kaçmadı. Özellikle stoplara dikkat etmekte bunda fayda var. Daha aşağı istek olabilir. BSW'ye bakıldığında BSW'nin de taban bölgesine kadar geldiğini, ciddi taban noktasına kadar geldiğini, tabii bu kriptoların hangi projelere imza attığı, hangi projelere çalışmalar yaptığını bilmiyoruz. Arkalarında destekleyici ne var onu bilmiyoruz ama bildiğimiz şey şu anda teknik olarak ciddi taban noktasına kadar geldiği ve daha önce görmüş olduğu 450-500 dolarlı rakamlardan şu anda 84'lü, yani yaklaşık 6'da 1 değerine düştü ki bu önemli bir değer kaybı olduğunu belirtelim ve tahta ciddi bir eski fiyatına, taban oluşum fiyatına gelmiş, onu görüyoruz. EOS'ye bir bakalım. EOS'de de yine aynı şekilde bir taban oluşum süreci var. İyice dip noktaya geldiğini görüyoruz. EOS'de 12 dolarlardan 2 dolara kadar 6'da 1 fiyatına inmiş. Şimdi bu tip tahtalarda arkadaşlar Coin küçüldükçe diyelim, yani altcoin'ler teknik anlamda düşüşlerde daha fazla etkileniyorlar. Yani Bitcoin'i teknik olarak yorumlamak, öngörmek, tepkilerini yorumlamak çok daha kolay. Dalga boylarını hesaplamak çok daha kolay. Çünkü hacmi geniş, bilinen, yaygınlığı fazla ama altcoin'lere geldikçe bunlarla ilgili spekülatif ataklar birilerinin kontrolünde devam ediyor. O yüzden tercih edilecekse kripto paralar, yatırım tavsiyesi olmadan söyleyeyim, büyük coinlerin tercih edilmesinin yatırımcıyı koruma anlamında daha sağlıklı olabileceğini söyleyebiliriz. Son olarak XMR'ye bakayım. XMR'de bir taban oluşum süreci var ve bir tepki süreci var. Tepki de güzel de bir tepki vermiş. Düşeni de kırmış. Bir V hareketi var. Sonra o hareketten sonra bir geri çekilme. Fakat şu anda 21 EMA'nın üzerinde ve diğerlerine göre biraz daha pozitif olduğunu görüyoruz. Ve yukarı eğilim hafif başlamış ama bir trend oluşur mu? Şu anda düşen hattını tam kırmamış. Düşen hattı kıramamış. Düşen hattı kırarsa tepki mahiyetinde 300'e kadar gidebilir. Sonra bir onay noktası için tekrar bir zikzak ve geri çekilme söz konusu olabilir. Bunu da teknik manada söyleyebiliriz. Dikkat edeceğimiz nokta 21 EMA, yani 173 rakamı 173'ün altına gelmemesi gerekir ki bu dediğimiz senaryo gerçekleşsin. Şimdi arkadaşlar söylediklerimiz yatırım tavsiyesi, genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Bunu da hatırlatmak isterim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. İyi hafta sonları.